Selamun aleyküm. Nerede buranın sahibi? Ben buralara gökdelen yapmak istiyorum. Kimse yok mu?
Ulan ne oluyor lan? Sen kimsin Hacı Fışfış?
Hacı Fışfış, sen koskoca Dubai milyoneri El Sezgo'ya nasıl konuşuyorsun böyle?
Dubai milyoneri Sezgo mu? <laughs> Sen şaka yapıyorsun yoksa gerçek?
Gerçek, gerçek. Biz Dubai'li beş tane arkadaş Türkiye'ye geldik. Arsalar alacağız. Güzel güzel yatlar alacağız. Buralara da binalar, gökdelenler dikeceğiz.
Maşallah maşallah. <laughs> Bula bula benim arsayı mı buldun?
Burası senin arsa. Nasipse burayı alacağız. Söyle bakalım bana. Sen burayı bize kaç milyon dolara vereceksin?
Milyon dolar mı? Burası milyon dolar mı ediyor?
El Habibi, yoksa burası milyon dolar etmiyor mi?
Ya buraya geçen hafta on milyon fiyat verdiler ya.
<laughs> El Habibi, ben sana on milyonu kapora olarak verecek.
on milyonu kapora olarak verecek. <laughs> Yani sen buraya toplamda kaç para verecek?
Ben buraya yirmi milyon dolar bahşediyorum, biliyor musun? Köylü Hacı Fışfış. Beğenmezsen otuz milyon dolar vereyim.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Tamam. Vallahi verdim. Billahi verdim.
Köylü Fışfış ne kadar mutlu oldu. Daha ikram bitmedi. Ben sana Dubai'den Burj Khalifa binasından bir tane rezidans da vereceğim.
Vay! Uçalım ya da rezidans sana kurban olurum hadi. <laughs> Tamam verdi sana.
Bitmedi köylü Fışfış. Sana bir de Lamborghini ikram edeceğim.
Lamborghini mi? Ulan ben burada Toros'a biniyorum, orada Lamborghini'ye bineceğim he. Ulan bir güzel milyoner oldum.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Hadi gidelim satışı halledelim Fışfış.
E hadi gidelim, gidelim, gidelim Hacı Fışfış. Hacı Fışfış. Ulan hepsi rüya mıydı? Ulan ne güzel bir rüyaydı. Güneş başıma geçin. Ne garip garip rüyalar gördüm böyle. Ay, rüyamda milyoner olmuştum ya. Ay. Hadi. Hadi.